Merhaba arkadaşlar. Bugün başta gördüğünüz gibi bu sefer farklı bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz başta gördüğünüz gibi mavi ametist texture pack'i. Arkadaşlar, başta mavi ametist yazdık. Zaten ben amacı mavi yapmaktan biraz mora kaçmış olabilir. Hani amaç ama ise mavi yani. Bunu bu arada bu texture pack'e linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kısacası hemen anlatayım texture pack'i. Bu arada kendim yaptım. Yani boyamalarını falan filan kendim yaptım. Sadece işte şu ametiste falan internetten bulup üstünü boyadım işte arkadaşlar. Şu çapaları falan kendim yaptım ama arkadaşlar. Şunları kendim yaptım. Hemen söylüyorum arkadaşlar. Ametist böyle gözüküyor. Hemen elime alayım hatta. Hemen elime alabiliyor muyum? Alamıyorum. Hemen şuradan bir yazayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, ametist elimde böyle. Mor bir renk. Mor da değil, mavimsi gibi bir renk. Sonra bir kazma var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kazmamız böyle. Büyülü halini gösteremiyorum ama büyülü hali işte arkadaşlar parlıyor. Kürek hali arkadaşlar. Kürek biraz kalın. Biraz kalın yaptım küreği. Çapa biraz daha değişik arkadaşlar. Değişik bir tarz çapa yaptım. Biraz da ucu bükük. Balta bildiğiniz odun baltası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Odun baltası yaptım. Arkadaşlar ametist cevheri de böyle. Böyle gözüküyor yani. Kenarlarını falan ben boyadım. Bunu da kendim yaptım. Sadece hazırlanışını biraz kendim yaptım. Hani üstünü boyadım sadece arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Ama yani benim yaptığım bir şey. İnternette bulamazsınız direkt aratırsanız böyle ametist cevheri diye. Arkadaşlar ametist bloğu. Ametist bloğu var arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi ametist bloğu. Bunlar arkadaşlar işin en basit kısmı yani bu texture pack için. Texture pack için işin en zor kısmı arkadaşlar gördüğünüz gibi üzerindeki gözüken ametistler arkadaşlar. Bunlar da için çok uğraştım arkadaşlar. Bunları yapmak bayağı bir zamanımı aldı. Ametist layer'ları yapmak arkadaşlar. Bunlar bayağı bir zor yapımı. Birazcık zor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar sonra ne yapacağız? Ametist kask, ametist zırh, ametist pantolon, ametist bot var arkadaşlar. Bunları böyle göstereyim size. Var arkadaşlar, videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadar emek yapıyoruz. Umarım beğenirsin bu arada texture pack'i. Daha ne tür texture pack çıkartmamızı isteyenler varsa arkadaşlar. Yani ben sadece kısa bir ametist için çıkardım arkadaşlar. Zaten bu ametist şeyleri arkadaşlar texture pack'in içine atacaksınız arkadaşlar. Ben size dosya olarak vereceğim. Yani parça olarak atıyorum, PNG olarak vereceğim. Siz bu PNG'lerin hepsini kendi kullandığınız artık hangi texture pack kullanıyorsunuz, onun içine atınca arkadaşlar oyunu aç kapa yapınca tekrardan zaten oyun yüklenmiş oluyor arkadaşlar. Yani hiçbir burada Clickbait yok arkadaşlar yani. Zaten kurulumunu da birazdan gösteririm. Arkadaşlar böyle. Umarım dediğim gibi videoyu beğenirseniz. Bayağı bir uğraştım şu görünüm için arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz videoyu. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi kuruluma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl tekstür pack'in içine atacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Linkte arkadaşlar size RAR olarak gelecek. Buraları masa üstüne çıkartacaksınız arkadaşlar. Direkt zaten böyle klasör gelecek arkadaşlar. Klasör içinde arkadaşlar bunlar olacak. Toplam hepsi bu kadar. Şimdi arkadaşlar CraftRise'e giriyoruz. Buradan Resource Packs'e giriyoruz. Kullandığınız pack'i buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunun içine Assets'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Minecraft'a tıklıyorsunuz. Buradan Textures diye bir dosya klasörü var arkadaşlar. Bunu tıkladıktan sonra blok yerine arkadaşlar Amethyst blokla Amethyst cevherini buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladım arkadaşlar. Amethyst blokla Amethyst cevherini arkadaşlar buraya atıyorsunuz. Şu ikisini. Sadece şu ikisini atıyorsunuz arkadaşlar. Attıktan sonra arkadaşlar geri çıkıyorsunuz. Geri çıktıktan sonra arkadaşlar items yerine arkadaşlar Amethyst, Amethyst baltayı, Amethyst botu, Amethyst chestplate'i, Amethyst kaskı, Amethyst çapayı, Amethyst kazmayı, Amethyst pantolonu, Amethyst küreği, Amethyst kılıcı, bu bütün itemleri arkadaşlar bunun içine atıyorsunuz. Sadece şu ikisini atmıyorsunuz arkadaşlar. Bunları attıktan sonra arkadaşlar şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane şey attıktan sonra arkadaşlar yine geri çıkıyorsunuz. Texture diyorsunuz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar Models diye bir yer var. Armor var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ben atmışım zaten. Amethyst Layer 1, Amethyst Layer 2 arkadaşlar. Bu klasörün içine atıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunların ikisini kapatıyorsunuz. Oyunu yeniden açıyorsunuz. Ve bu şekilde arkadaşlar bu itemler X texture pack'inize yüklenmiş oluyor arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.